Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık ve her hafta olduğu gibi bugün de Mesut Kurt'la birlikteyiz yeni hafta açılışında. Şimdi Yatırım Danışmanlığı Birimi aylık bültenlerini yayınladı. Ayın hisselerini belirledi. Mesut Bey'den detayları dinleyeceğiz. Öncesinde tabii ki bir Borsa İstanbul yorumunu da alacağız. Hoş geldiniz, iyi haftalar.
Eee, hoş bulduk Eda. İyi haftalar herkese.
Evet, isterseniz bir Borsa İstanbul yorumunuzla başlayalım.
Sesim geliyor. Ha.
Sesiniz geliyor. Bir de Mesut Bey hazır sizi yakalamışken sormak istiyorum. Özellikle içeride haber akışı çok yoğun. Malum Cuma günü S and P tarafından da Türkiye'nin kredi not ve değerlendirme raporunu da aldık.
Ha.
Hem biraz S and P ile ilgili yorumunuzu, S and P'nin borsa üzerindeki etkisini ve tabii ki genel olarak da bir Borsa İstanbul yorumunuzu alarak başlayalım.
Tabii ki o zaman S and P'den başlayalım. Cuma akşamı, e, açıkladığı takvimde, e, bir dere-, derecelendirme yaptı ve kredi notumuzu B'den B artıya yükseltti ve, e, not görünümünde pozitif, e, olarak belirledi, korudu diyelim. Bu pozitif veya negatif olması da şu açıdan önemli. Bundan sonra gelecek bir not, e, tabii ekstra durumları saymıyoruz. Yani çok ciddi bir şey olursa vesaire, negatif bir şey olursa, ama pozitif olması bundan sonraki gelecek adımında, e, yukarı yönlü bir not artırımı olacağı şeklinde yorumlanabilir. E, yaptığı açıklamada özellikle cari açığın daralacağını, bunun enflasyon ve dolarizasyonda bir düşüşün, e, ö-, ön, görülmesi halinde bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin kredi notunu artıracağına, e, dair açıklamalar, e, yaptı. Burada, e, tabii ki, e, biz aslında yeni bir, e, ilk not artışımız değil, yani son dönemlerde diyelim en azından. Bu geçen sene rasyonel Haziran aylarının, evet, rasyonel politikalara döndükten sonra zaten burada, e, hem not artırımları hem de görünümde pozitife, e, çekmeleri görmüştük diğer kurumlardan.
Mart ayında Fitch'ten almıştık.
S and P'de, e, keza Aralık ayında bir, e, de-, değerlendirme yapmıştı. Oradan da görünümümüzü, e, pozitif bölgeye, pozitife çekmişti. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte, yani bu rasyonel politikalar devam ettiği sürece burada geli-, e, bu senenin ortasından, e, ikinci yarısından sonra ben bunların devam etmesini bekliyorum. Yani piyasa da bekliyor zaten. E, çünkü biz hani, e, hani bu not artırımını, e, çok da ş-, önemli ama hani böyle daha, e, yanılmıyorsam, e, nasıl söyleyeyim, e, e, dört de, e, kademe altındayız. Yani bir alım bölgesi, alımların dört kademenin altındayız. Öyle söyleyelim, e, kısaca. E, o açıdan daha gidecek yol var ama, e, bu politikaların devam etmesi, özellikle bu enflasyonda düşmesi, işte bütçenin dengelenmesi vesaire, e, gibi, cari açının düşmesi gibi, e, süreçler devam etmesiyle birlikte, e, diğer kurumlardan da keza aynı şekilde not artırımları göreceğiz.
Tamamdır. O zaman Borsa İstanbul'da devam edelim.
Hı hı.
Bunun bir açılış beklentisi ne alalım?
Evet. Bu
Hani S and P kaynaklı bir e, oynaklık, nasıl bir beklenti içerisinde olsun yatırımcılar? Bir etki alır mıyız?
Şimdi geçen hafta tabii ki yani bir tepki gelecek ama bakın vadeliye baktığımız zaman binde otuz yedilik bir yükseliş var. Geçen hafta, hatta geçen haftaki yayında da bahsetmiştik. Bu S and P'yi, e, bir miktar fiyatladıydı, e, piyasa. Geçen hafta tarihi zirve, Cuma'da tarihi zirve kapanışı, e, tarihi zirve test ettik ve tarihi zirve, e, kapanışı gerçekleştirdik. Hafta boyunca güçlüydü. E, zaman zaman oynaklık olsa bile güçlüydü. Bunun fiyatlamasını gördüydük. Bakın vadeli işlemlerde de çünkü bir takvim, e, mi vardı. Bu takvim, e, sene başında açıklanmıştı. Takvimde normal bir, e, şey oldu. Yani artırım gerçekleştirdi. Bunun da fiyatlamasını şu aşamada çok, e, sakin, e, bir yükselişte vadeli işlemlerde karşılamış bulunmaktayız. E, tarihi zirvelere gelmemiz açısından, önemli direnç bölgelerine gelmemiz açısından, e, haber sonrasında, e, bir miktar kar realizasyonları da görülebilir. Şimdi grafikte de bakarız. E, bence burada eğer çok kısa vadeli gün içi trade veya bir iki günlük olursa evet belki kısmen geri çekilmeler görülebilir ama, e, orta uzun vadeli baktığımız zaman tabii ki bunlar, e, olumludur, önemlidir ve olumludur. E, biz şöyle bir şeye bakarsak, pardon şunu da bir yapayım, bir yükseliş trendimiz vardı. Bu yükseliş trendi içerisinde trend, e, direnç bölgesine doğru hareket ettiğimizi görüyoruz. Şöyle yaparsak, e, dokuz bin dört yüzde bir tepki hareketi, dokuz bin sekiz yüz elliyi geçen hafta başında kırmamızla beraber gördüğünüz gibi tarihi bir zirve kapanışı gerçekleştirdik. Burada on bin üç yüz, hatta geçen haftaki grafiğimize bakarsa, e, katılımcılar on bin üç yüz seviyesini ilk direnç olarak, ilk değil, e, haftanın en güçlü direnci olarak göstermiştik. E, on bin üç yüz seviyesine geldi ve kapanış yaptı. Burada on bin beş yüzlere doğru bir ivmelenme görülebilir. Trend dire-, e, direnç bölgesi olması, e, için, e, pardon, e, olmasıyla birlikte bu bölgeye doğru bir, e, hareketlenme görülebilir. Mühim olan, hani dedik ya kar satışları, artık kar satışları bu dokuz bin sekiz yüz ellinin üstünde tutunması önemli. dokuz bin sekiz yüz ellinin üstünde tutunduğu sürece burada hala yükseliş ivmesinin devam etmesini bekleyebiliriz. Çok, e, güzel bir teknik çalışıyor. Evet, biraz volatilite var piyasada, ona bir şey demiyorum. E, bakın şurada, e, sekiz, şöyle yapalım, sekiz bin beş yüzler diyelim. sekiz bin beş yüzler kırıldı, geri çekilmede bu bölge destek çalıştı. Yukarı kırıldı. Hep şunların yüzde yüz altmış bir Fibo seviyeleri ilk dirençlerimiz oldu. Ee, burada geri çekilme işte dokuz bin dört yüz kırıldıktan sonra dokuz bin dört yüzde destek, yine on bin üç yüz seviyesinde. Ee, o yüzden dokuz bin sekiz yüz elli bölgesi ne doğru geri çekilmeleri ben normal bir düzeltme olarak kabul ederim. E, hala bu trendin içinde, e, olduğunun, e, ifade eder. Bu trend, e, dokuz bin dört yüz ana desteğimiz. O yüzden, e, sekiz yüz ellinin altında ana desteğimiz kısa ve orta vadede dokuz bin dört yüzlerin üstünde kaldığı sürece, daha doğrusu bugünkü trend, e, olarak söylüyorum, kaldığı sürece burada trend içerisindeki hareketimizin devam etmesini beklerim. Benim burada asıl, e, göstermek istediğim şu, zaman zaman bakıyoruz buraya haftalık dolar bazlı grafiğimize. Bakın önemli bir direnç bölgesindeyiz dolar bazlı. Ha, dolar bazlı grafiklerde tre-, e, göstergelere baktığım zaman hala burada bir yol var. Yani aşırı alım bölgesi endekste T L bazlı endekste olduğu gibi aşırı alım, e, bölgelerinde değil. O açıdan <clears throat> güzel de teknik çalışmıştı. Evet, önemli bir direnç bölgesi burada üç yüz on beşler, yirmi beşler. E, ama işte düzeltme olsa bile, düzeltmeler olsa bile burada üç yüz yirmi beşlerin kırılma potansiyeli hala devam edecektir kısa orta vadede. Neden önemli bu üç yüz yirmi beş bölgesi? Hem, e, endeksimizin geldiği iki bin on üçte tarihi zirve beş yüz on iki, aşağıda yüz yirmi beş bölgesi. Bunun yüzde elli Fibo seviyesi, tam on bir senede yarısını almışız dolar bazında ve daha da önemlisi bizim burada, e, iki bin on sekizde başlayan bir düşüşümüz vardı Ocak ayından itibaren. İşte üç yirmi beşlerden veya üç yüz yirmi beşlerden ta yüz yirmi beşlere kadar. E, şimdi buraları kırması, e, biraz zor olabilir. Düzeltme de gelmesi o açıdan normal ama kısa ve orta vadeli, pardon, orta ve uzun vadeli bakarsak, e, kırarsa eğer iki bin on beşten itibaren bu üç yüz yirmi beşlerin kırılması yeni bir ra-, ralliye, dolar bazında bir ralliye, ralli demeyelim, yükselişe neden olur. Çünkü, e, işte neredeyse sekiz dokuz seneden beri hep bu bölgenin altındayız. E, o nedenle bir miktar böyle kar realizasyonlarını normal karşılamak lazım bu piyasada.
Tamam. Hadi hemen ayın hisselerine geçelim. Mayıs ayında hangi hisseleri takip edecek yatırımcılarımız? Bültenlerimiz yayınlarda Gedik nokta com sitesine yüklendi.
E,
Sosyal medya hesaplarımızda paylaşıldı. Oradan da detaylı bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. İlk hissemiz Eczacıbaşı İlaç.
Evet, Eczacıbaşı İlaç. E, burada zirve bölgelerinden yüz günlük, pardon iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar geri çekmişti piyasa satışları ile birlikte ama sonra bir tap-, tepki hareketi gördük. Geçen hafta da ve Cuma günü de ayrıca, e, günlük öneri listemizde kullandığımız bir şirketti. Bakın buradaki, e, kabaca elli iki bölgesi, elli günlük hareketli ortalamanın da geçtiği elli iki bölgesinin üstünde tutunduktan sonra haftanın son işlem gününde hacim artışı ile birlikte güçlü bir yükselişle haftayı kapattık. E, kısa vadeli zirveden, e, başlayan düşüş trendinin de üstünde bir kapanış gerçekleştirdi.
Bu açıdan biz teknik anlamda olumlu olarak görüyoruz şirketi, e, ve burada elli iki ellinin üstünde kapanışlar olduğu sürece, e, elli sekiz on, e, bizim ilk hedef fiyatımız. Burada bir direnç bölgelerimiz de var. Yani elli altı bölgesi, elli yedi elli bölgesi kabaca ama buradaki yükseliş şuradaki harekete baktığımız zaman, e, elli sekiz onlara kadar bir yükseliş sergileyebilir. E, onun üstünde de bir kapanışlar görürsek altmış tarihi zirvesi hedef haline gelir. elli iki elli seviyesi de bizim buradaki, e, destek seviyemiz, e, olarak, pardon elli üç yirmi seviyesi de destek seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor. Bunun altında, e, bir miktar daha satışlar, e, söz konusu olabilir.
Peki. İkinci hissemiz Kardemir'di.
Kardemir geçen hafta öneri listemizde bulunan hisseydi Kardemir. Evet, şöyle bakarsak geçen hafta da bu, e, anlatırken yine yayını bu grafik üstünden, e, konuşmuştuk. Burada geçen hafta içerisinde, yani iki hafta öncesinde şuradaki, e, yirmi dört ellilerin kırılması ve hatta elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış gerçekleştirmesi bizi burada, e, haftalık öneri listemize almamıza neden olmuştu ve göstergeler de pozitif eğilimdeydi. Uzun süreden beri bir baskı altındaydı, sektör olarak baskı altındaydı. Hafta içerisinde de bilançosu açıklandı. Hani bilanço çok iyi bilanço mu? Hayır değil ama, e, kötü de bir bilanço değil ve, e, Ereğli, Kardemir gibi uzun süreden beri endeksin altında, e, kalan, e, şirketler de temel nedenlerden dolayı burada bir toparlanma, yani, yani daha doğrusu şöyle diyelim, kötü günler geride kaldı gibi bir bilanço gördük ve bununla birlikte özellikle son iki gün, haftanın son iki gününde güçlü yükseliş sergilemişti. Hatırlayacaktır yatırımcılar veya takip edenler, bizim buradaki hedef fiyatımız geçen hafta yirmi yedi idi. Bu hafta da yirmi yediyi destek olarak takip edeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi Cuma günü de hatta güzel bir yükseliş yirmi sekizlere, hafta Cuma günü geri çekilmede yirmi yedi destek yapıp sonrasında da işte yirmi sekiz onlarda bir kapanış gerçekleştirdi. Burada önemli direnç bölgelerine yaklaştık ama yine de ben, e, güçlü olduğunu düşünüyorum. Burada hedef fiyatımız yirmi dokuz otuz seviyesi, haftanın ilk direnç bölgesi otuz ikiymiş hatta, otuz iki bölgesi, pardon yirmi dokuz otuz iki bölgesi. Eğer bunun da üstünde kalırsa zaten hem Fibonacci ana düşüşün Fibonacci yüzde yetmiş sekizlik, e, Fibonacci seviyesini geçti. otuz bölgesi hedef haline, e, gelmesini bekleriz. yirmi yedide haftadaki, e, pardon ay, aylık önerimizdeki stop seviyesi olarak belirledik. Eğer yirmi yedilerin altında özellikle kapanışları olursa yeniden bir kar satışları görebiliriz. yirmi beş yani elli günlük hareketli ortalamaya kadar. Şöyle bir trendleri sürersek elli günlük hareketli ortalamanın çok önemli kısa ve orta vadedeki elli günlükte, e, orta vadeli bir trend göstergesi. O açıdan burada orta vadeli olarak değerlendirirsek yirmi beş yani elli günlük hareketli ortalama çok daha önemli hale geliyor.
Saime Hanım hoş geldiniz. Nerelerdeydiniz? Ne zamandır yoktunuz? Evet, Migros'ta devam edelim.
Evet, Migros'ta yine geçen hafta öneri listemizde olan bir şirketti. Yine bu grafiği kullanmıştık. İşte şunu demiştik, e, orta vadeli yükseliş trendi ve yüz günlükten güzel tepki hareketi gördü diye. Hatta geçen hafta cumartesi, e, cuma günüydü yanılmıyorsam. E, evet, tam bu zirveden başlayan düşüş trendinin üstünde kapanış gerçekleştirdi ve, e, teknik anlamda da göstergelerin olumlu olması, pozitife dönmesi haftalık öneri listemize almamıza neden olmuştu. Bu ayki listede de yine Migros'u, e, öneri listemizde, e, tutuyoruz, devam ediyoruz diyebiliriz. E, hafta içerisinde çok dalgalıydı. Yani dört yüz altmış hedef fiyatımız vardı bir önceki zirvenin olduğu bölge. Hani o bölgeye doğru ataklar sonrasında bir geri çekilmeler oldu ama Cuma günü özellikle hacim artışıyla birlikte güçlü bir yükseliş sergiledik ve dört yüz altmış hedefimizin de üstünde kapanış gerçekleştirdi. Burada teknik göstergeler daha yeni alım bölgesine geçti bu arada. Ee, hem trend göstergeleri, kısa vadeli göstergeler ve daha da önemlisi burada M A C D orta vadeli gösterge hafta içerisinde alım bölgesine geçmişti. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman hedef fiyatları geldiğimiz zaman son sıkışma alanının yüzde yüz altmış bir Fibo seviyesi, hep baktığımız, e, göstergedir bu. E, dört yüz doksan bir elli bizim hedef fiyatımız olarak yazdık. E, burada, e, olası geri çekilmelerde de dört yüz elli dört seviyesi artık destek noktası. Eğer dört yüz elli dörtlerin altında kapanışlar olursa burada bir miktar daha kar satışlarının devamı görülebilir. E, geçen hafta içerisinde şu son iki üç gün boyunca hatta, e, dört yüz elli dörtler yukarı kırılmadıydı. O nedenle elli dörtlerin altında biraz daha kar satışları veya satışlar diyelim, çok ciddi bir kar yok çünkü. E, satışlar hız kazanabilir. Stop seviyesi olarak takip edilebilir.
Peki, şimdi o zaman ayın son hissesi, ayın hisselerinde son hissemiz diyelim, daha doğru olur. Orge.
Evet, Orge'de bizim bir dönem, uzun bir dönem model portföyümüzde olan bir şirketti. Ee, yani şöyle bir baktığımız zaman çok trendler var. Biraz sadeleştireceğim bunu ama hatta şurada acaba sadeleştirilmiş hali var mıydı? Tam hatırlayamadım normal grafikte linerini. Evet, şuradan devam edelim. Yani, e, uzun, orta ve kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisinde. Burada bu trend desteğinden gelen, e, hareket, pardon, trend desteğinden gelen tepkileri gördük. Ayrıca yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalamaların üstünde Cuma günü, e, kapanış sergiledi gördüğünüz gibi. Sonraki günden beri göz, hacimde bir miktar artış ve göstergelerinde alım bölgesine girdiğini düş-, e, gördük. Ve zirveden başlayan bu düşüş trendinin üstünde kapanış gerçekleştirdi. Henüz kırdı demek için belki erken olabilir. E, bir günlük bir kapanış, e, çok da, e, itibar edilmemesi gerekir ama, e, burada teknik göstergelerin e, bana gösterdiği bu trendin yukarı yönlü kırılma potansiyelinin, e, güçlü olduğu yönünde. E, bu nedenle aylık öneri listemize aldık. yetmiş sekiz doksan seviyesi ilk direnç, yetmiş sekiz seksen, e, hedef fiyatımız burada. Bu seviyeye kadar bir yükseliş görebilir. Eğer ay içerisinde bunun üstünde de kapanışlar görürsek yine tarihi zirve bölgesine doğru ivmelenmede, e, söz konusu olabilir. yetmiş iki yirmi seviyesi de altta gördüğüm önemli, bu trendin de geçtiği, işte, e, hareketli ortalamaların da bulduğu, bulunduğu yetmiş iki yirmiyi de ilk destek bölgesi olarak aldık geri çekilmelerde. Eğer altında kapanış olursa yeniden çok aşağıda bir yer yok. Yani bu ana trendi eğer takip edeceksek, e, altmış sekiz bölgesine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. yüzde beş neredeyse bir geri çekilme. Ama dediğim gibi ben, e, göstergelerde baktığım zaman yu-, bu direncin, düşüş trendinin yukarı kırılma potansiyelinin, e, güçlendiğini düşünüyorum.
Evet, Sayma Hanım tekrardan geçmiş olsun. Umarım daha da iyi olur, hızlı bir şekilde iyileşir. Adnan Bey, siz de inşallah daha iyisinizdir. Onun dışında güzel mesajlar var. Sema Hanım, Adnan Bey, Nimet Akar, Özgür Atmaca iyi haftalar dilemişler, iyi yayınlar dilemişler. Kadir Bey aynı şekilde. Güzel bir haftaya başladık. Mayıs ayının hisselerini Mesut Bey'den dinledik. S and P kararını ve kararın piyasalar üzerindeki olası etkilerini de sizler için aktardı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese, e, iyi günler diliyorum.
Hafta içerisinde de yayınlarımız devam edecek. Özellikle bu hafta içerisinde yine önemli bir hafta. Perşembe günü Merkez Bankası bu yılın ikinci enflasyon raporunu yayınlayacak. Dolayısıyla Perşembe günü biraz enflasyon tarafını detaylıca konuşacağız. Belki Serkan Bey'i yakalarsak bir yayın da yaparız kendisiyle enflasyon raporu ile ilgili. Onun dışında geçtiğimiz hafta Amerika'da çok yoğunduk. Bu hafta nispeten biraz daha sakin. Açıklanacak veriler var ama fiyatlamalar üzerinde ciddi bir oynaklık yaratmasını da pek fazla beklemiyoruz. Ama Fed üyelerinin konuşmaları çok yoğun. Dolayısıyla hafta içerisinde de Fed tarafından gelecek açıklamalar yakından takip edilecek. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Yayınlarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.